Mola verdik. Kahvemizi içiyoruz. Çek'in diğer tarafına doğru geçtik. Şimdi 200 kilometre sonra Slovak oraya gireceğiz. Mazot alıp bugün Macar'a gireriz. Macar'ın içerisinde süremiz biter diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Sen de öyle düşünüyorsun.
<laughs>
Güzel bir yer. Biraz mola verdik. Yemek yedik. Nasıl yapmıştım sucuklu yumurtayı?
Güzel olmuş.
10 üzerinden delikanlıca.
Yani senin yeteneğin mi?
Şartlara da.
Şartlara bakarsak 7'si var.
7'si var.
Var.
O 7 iyi, tamam. Eyvallah. 10 üzerinden 7'si iyi. Tamam. Neyse. Macar'da falan görüşürüz ya da Çek'te.